Herkese merhabalar, merhabalar güzel canım dostlarım, arkadaşlarım, güzel ruhlar. on iki Ağustos'ta çok nadir ve yüksek frekanslı bir gökyüzü olayı yaşayacağız. Nedir bu? Venüs jüpiter kavuşumu. Üstelik Sirius yıldızının tam da üstünde gerçekleşecek. Yaklaşık yüz seksen dokuz yılda bir gerçekleşen bir olay bu. Venüs gezegeni arkadaşlar bizim cinsellik, aşk, çekicilik, değerler. Jüpiter gezegeni büyüme, şans, ruhsal genişleme, bolluk, bereketi simgeliyor. Sirius ise ilahi bilgelik, yüksek frekans ve ruhsal uyanışımızla alakalı arkadaşlar. Bu kavuşum aşkı, bolluğu, kaderi, ruhsal hizalanmayı ve e, evrensel rehberliği büyütebilir. Yeter ki kalbimizle hizalanalım. Bu videoda her burç için üçlü tarot kart açacağım arkadaşlar. Sana bu yüksek frekanslı enerji altında hangi alanlarda fırsatlar, uyanışlar ya da mesajlar geliyor? Birlikte bunları yorumlayacağız. Öncelikle Güneş burcunuza göre izlerseniz, sonrasında yükselen ve ay burcunuzda dinlerseniz sizin için daha güzel olur. Evet, bu kolektif bir açılımdır arkadaşlar. Ee, size uyanı, sana uyanı alıyorsunuz. Kalbinize oturmayanı nazikçe serbest bırakıyorsunuz. Hazırsanız başlayalım. Çünkü bu enerji her yıl gelmiyor. Evet ikizler, sevgili ikizler, canımız ikizler. Bakalım on iki Ağustos'taki tutulmanın sana mesajı ne, sana ne getiriyor, neler söylüyor. Şimdi dilersen hemen onlara bakalım. Bu arada arkadaşlar sizler de videomu beğenip arkadaşlarınızla paylaşırsanız, hatta ve hatta yorum yaparsanız çok ama çok mutlu olurum.
İkizler. Kupa onlusu. Oo. Oo diyorum ikizler. İkizler Burcu <clears throat> kupa onlusuyla başladı. <laughs> Değnek sekizlisiyle devam etti. Tılsım şövalyesiyle kapadı. İlk kartla başlayayım. Yani kupa onlusu burada em, en mutlu, en bütün duygusal tatmin kartı bizim için arkadaşlar. Yani aile, sevgi, işte birlik, içsel huzur, duygusal tamlık gibi temaları taşıyor bizim için. Yani İkizler Burcu için bu özellikle son zamanlarda e, özlemini duyduğu bir duygusal denge ve yakın çevreyle uyumlu olduğu anlamına geliyor. Yani kalbinde gerçek bir huzur var e, ya da artık bunu inşa edebileceğin bir aşamadasın. E, bu mutluluk bazen bir ilişki olabilir, bir, bazen bir aileyle barış olabilir. Yani bazen belki içsel bir tamamlanma, tamamlanma da olabilir. E, yani diğer karta geldiğimizde burada ani gelişmeler, hızlı haberleşme, işte bir yoğunluk, hareketlilik, bir akış kartı bizim için. Bir önceki karttaki duygusal huzur şimdi hızlı şekil almaya başlıyor aslında burada. Yani bu şu anlama geliyor. Duygusal bir konu, işte ilişki olabilir, aile olabilir, içsel bir bağ olabilir. Hakkında ani bir haber, mesaj, seyahat ya da değişim olabilir. Yani belki uzun süredir duran bir süreç çok hızlı bir şekilde çözülüyor olabilir. Ee, bu kartın kupa onlusuyla birleşimi bir ilişkinin bir anda netleşmesi, işte derinleşmesi ya da beklenmedik bir tatmin ile sonuçlanması olabilir arkadaşlar. Çünkü Tılsım Şövalyesi daha istikrar, emek, güven, sabır ve sürdürülebilirlik kartı bizim için aslında baktığımızda. İkizler gibi değişken bir burç için e, bu kart bazen yavaşlık gibi e, algılansa da aslında çok kıymetli e, bir dengeyi de temsil ediyor bence. Burada kalbinde bir ideal var, gerçek sevgiye, huzura dair bir vizyon var. Evren seni bu vizyona yaklaştırmak için e, hızlı bir şeyleri harekete geçiriyor. Ama bu vizyonun sürdürülebilir olması için sabır, istikrar ve kararlılık gerekiyor.
Yani evet, bir gelişme olabilir ama bu gelişmeyi çok gerçek ve uzun ömürlü kılmak, bu mutluluğu uzun ömürlü kılmak sizin sabrınıza, planlamanıza ve niyetinize bağlı aslında. Gerçek mutluluğa hızlı yaklaşabilirsin ama mutluluk sana gelmeden önce sen onun temellerini de hazırlamalısın diyor yani. Ee, ve bu kavuşumun sizlere mesajı, kalbine hizmet eden şeyleri büyüt, dağılma, köklen, sabret, ee, ve sürdürülebilir ol diyor arkadaşlar. Burada sizlere önerim benim <laughs> neler olabilir? Eğer aniden gelen fırsatlarınız olur ya da, e, haberleriniz olursa burada tepkilerinizi bence daha böyle tepkisel değil bilinçli olmanızı öneriyorum. Ee, uzun vadede sizi duygusal olarak besleyeceğin, besleyecek şeylere daha çok bu dönemde yatırım yapmanızı tavsiye ediyorum. Eğer bir ilişki ya da aileyle ilgili bir gelişme varsa, olursa, e, hızlı, böyle çok hızlı heyecanla değil de daha güvenle o şeyi inşa etmeniz ya da, e, o şeye tutunmanız, odaklanmanız bence daha doğru ve mantıklı olacaktır. Ve niyetiniz de tabii çok önemli. Huzur benim içimde başlar arkadaşlar. Niyetiniz bu olsun. Huzur benim içimde başlar. Gerçek mutluluk bilinçli adımlarla büyür. Evet sevgili ikizler, mutluluğun sana geliyor. Ee, ama sen onu ayakta tutacak sağlam temelleri kurarsan, e, kalıcı oluyor. Sabırla, sevgiyle birleştirdiğinde ancak gerçek güven doğuyor. Evet sevgili teraziler, kupa olmuşsun. Azize.
Tılsım beşlisi. Sevgili teraziler, yani dışarıdan her şey tam gibi görünüyor ama içeride neden hala bir boşluk var <laughs> sizler için? Yani şu on iki Ağustos Sirius yıldızıyla bir bu kavuşum size biraz bunu söylüyor gibi geliyor şu anda bana. Yani, e, şimdi birinci kart kupa onlusu, duygusal doyumun, aile birliğinin, işte kalp merkezli ilişkilerin ve huzurun sembolü. Yani burada bir aslında duygusal tamamlanma var. Hayatında seni duygusal olarak gerçekten besleyen, huzur veren bir şey var ya da böyle bir döneme giriyorsun artık. E, ancak burada önemli bir nokta var. E, bu kart bazen dışarıdan görünen mutluluğu da simgeler. Yani her şeyi dışarıdan tamam gibi görünse de içsel olarak, e, farklı bir şey hissediyor da olabilirsiniz teraziler. Yani çünkü Azize kartı, e, içsel sessiz sezgiler, işte sessizlik, sırlar, ruhsal bilgiyle ilgilidir. Yani özellikle kupa onlusunun ardından, e, geldiğinde, e, duygusal olarak dolu görünen bir hayat içsel olarak sana ne söylüyor? Yani gerçekten huzurlu musun? Yoksa sadece öyleymiş gibi mi yaşıyorsun? Öyleymiş gibi mi görünüyorsun? Azize sana kendi içinde dönmeni ve sessizlikteki cevabı bulmanı söylüyor aslında burada. Yani dış seslere değil iç sesine kulak ver diyor. Ve görünene aldanma diyor. Yani kalbinin içinden gelen sezgilere güven mutlaka diyor. Çünkü bir sonraki ta-, kartınız, yani son kartınız tılsım beşli, yani, e, yoksunluk hissi zaten, hani dışlanma, yalnızlık yetmiyor. Çok güçlü bir içsel mesaj veriyor aslında burada size. Yani dış, dışarıdan mutlu görünsen de içsel bir yalnızlık ya da duygusal eksiklik hissediyorsunuz sevgili teraziler. Yani bu kart aynı zamanda yardım, bunu, e, hani bu durumda yardım istemekten de zorlanıyorsunuz. Böyle de bir durum var. Yani bir şey eksik, hani evet mutlu gibi görünüyorum ama içsel anlamda bir şeyler eksik sorgulaması getiriyor burada. Gerçek mutluluk aslında dışarıda değil, içsel uyumdan geliyor diyor size. Yani görünen tabloya değil, sezgilerinize bakın diyor birazcık. Burada size önerim şu olabilir. Günlük, gündelik mutluluklarınızın içinde size ne hissettirdiğini bir bakın.
Yani orada aslında ne hissediyorsunuz? Onları bir yazın. Ya da işte neyi özlüyorsunuz? Bunları bir yazın. Rüyalarınızı bence bu dönemde kayıt edin. İç sesinizi, e, hani neler düşündüğünüzü not edin, yazın. Yani burada bilinçaltınız size bir şeyler anlatmak istiyor olabilir. Ve e, yardıma ihtiyaç duyduğunuzda kapanmayın. Yani bağ kurabileceğiniz ya da içinizi dökebileceğiniz kişiler seçin. E, Ve size olumlamam, şöyle bir olumlama önerebilirim. E, size kendime güveniyorum, içsel sesime güveniyorum ve hani o gerçek doyumu yalnızca kendi kalbimde buluyorum, kendi iç dünyamda buluyorum diyebilirsiniz sevgili teraziler. Yani bu on iki Ağustos'taki tutulma, dış dünyanın uyumu bazen e, içsel sessizliği <laughs> bastırabiliyor. E, ama bu dönem senin için daha içe dönmeye, gerçek ihtiyaçlarını anlama e, ve duygusal yalnızlığa bence şifayla, şefkatle yaklaşma zamanı sizler için. Yani kendinize dürüst olmanız gerekiyor sevgili teraziler. Çünkü kalbinizin illa bildiği bir şey vardır diyorum. Evet sevgili kovalar, kova burçları, bakalım sizin mesajınız neymiş? Değnek ası, kupa şövalyesi, tılsım kralı. Evet. Tutku ile başla, <laughs> kalbinle yön buluyor ve e, burada da istikrarla inşa ediyor aslında size. Yani burada ilk kartımız e, değnek ası. Bu büyük bir ilham, hareket enerjisi, tutkulu bir başlangıç e, ya da yaratıcı fırsatlar demek. Yani sizin için, kova burçları için bir fikir, proje, tutku, yeni bir yolculuk kapıda diyorum öncelikle. Yani uzun zamandır e, içinizden geçen ama bir türlü adım atamadığınız bir alan, bir durum sizi çağırıyor ve bu çağrıyı ciddiye almanız gerekiyor arkadaşlar. Çünkü e, kupa şövalyesi, yani kova burcu için özellikle duygusal alanda bir açılımı işaret ediyor bu. Yani kalpten gelen bir teklif, romantik bir gelişme, e, ya da duygusal bir iletişim sizi bekliyor. Yolunuza bir kişi çıkabilir. E, bu kişi sana duygusal bir teklif ya da kalpten bir bağlantı sunabilir. Ama tabii içsel anlamda da şu mesajı da veriyor aynı zamanda. Yani hani bu noktada kalbinizi kapatmamanız da gerekiyor. Hani sevgiden korkmamanız da gerekiyor. Çünkü son kartınız Tılsım Kralı. Yani bu kart e, maddi güvenlik, kariyer başarısı vesaire verse de hayalinizi kurduğunuz şeyi istemekle kalmamanız, yani onu yapılandırmanız, onu sağlam bir zemine oturtmanız gerekiyor. Bu aynı zamanda az önce söylemiştim ya hayatınıza biri girecek diye. Bu Tılsım Kralı aynı zamanda e, toprak grubu burçlarından biri olabilir. Yani bu boğa olabilir, başak olabilir ya da oğlak olabilir. Yani toprak burcu etkisi taşıyan bir kişinin girebileceğine ya da size destek olabileceğinize de işaret eder aynı zamanda bu kart. Yani bunlara aslında genel olarak üçüne baktığımızda kova burçları için yeni ve tutkulu bir başlangıç aslında burada sizi çağırıyor. Kalpten gelen bir teklif e, ya da duygusal bir açılım var. Ama bunu sadece başlatmak değil, aynı zamanda uzun vadeli ve güçlü bir yapıya kavuşturmak da sizin elinizde diyor aynı zamanda da yani. Hani. Yani bu kavuşumla birlikte muhtemelen ilham verici e, hem de dengeli güzel bir enerji geliyor size. Bu belki bir aşk olabilir, belki bir proje olabilir. Bu süreçte hislerinizi ifade etmek, dürüst ve kararlı olmak, kararlı adımlar atmak sizin için önemli. Burada size şunu önerebilirim sevgili kovalar. Eğer gerçekten hayatınızda şu an e, ya da bu on iki Ağustos döneminde ya da işte bu dönemden sonra gerçekten böyle bir yeni bir başlangıca doğru çekiliyorsanız, böyle yeni bir başlangıç enerjisi varsa bence ertelemeyin derim sizlere. E, duygularınızı da kesinlikle bastırmayın, anlatın. Yani bu hani romantik de olabilir, bir proje ise yaratıcı bir durumda olabilir. Yani hani burada kesinlikle ama kesinlikle bence duygularınızı bastırmayın. E, kalbinizden, aklınızdan geçen neyse, kalbinizden geçen neyse bunu dürüst bir şekilde söyleyin derim sizlere. Sizlere de şu olumlamayı önerebilirim burada. İlhamımı Kalbimle birleştiriyorum ve hayatımı güvenle inşa ediyorum. Size de bu olumlamayı veriyorum sevgili kovalar. İçinizdeki kıvılcım artık bir alev olmak istiyor. Artık çıkmak istiyor. Bu bir aşk olabilir, bir proje olabilir, neyse. Kalbinizle harekete geçin. Ee, sezgilerinizle karar alın. Ve e, bu yolda lütfen ama lütfen istikrarla yürüyün, pes etmeyin. Ee, yani çünkü sadece başlatmak değil, e, uzun vadeli bir gelecek kurmak var sizin kartlarınızda.